Sevgili misafirlerimiz, hoş geldiniz. Betimleme yapmak üzere burada bulunmaktayım. Işıklar lütfen. Işıklar kapatıldığına göre betimlememize başlayabiliriz. Işıkları kapattık ki gören misafirlerimiz de görme engellinin ne demek olduğunu kısa bir süre içinde olsa deneyimleyebilsinler. Bu betimleme Gözder tarafından görme engelli misafirlerimiz için yaptırılmaktadır. Salonumuz dikdörtgen şeklinde ve misafirlerimiz de doludur. Sahnede tamamı görme engelli olan yirmi iki koristimiz siyah ve şık kıyafetler içinde önlü arkalı iki sıra halinde yerlerini almıştır. Ön tarafta kıymetli saz sanatçılarımız bulunmaktadır. Bu gecenin mimarı Hülya ve Birgül hocamız koristlerimizin sağında ve solunda yerlerini almıştır. Betimleme bitmiştir. Işıklar lütfen. Gönül gözümüz.